Gönlümdeki aday Kılıçdaroğlu diyenleri üzecek bir anket yayınlandı. Bu anket üstelik C H P medyası tarafından da gizlenemedi. Anketin lideri Mansur Yavaş çıktı. Bakın, Millet İttifakı'nın adayı kim olmalı sorusu yöneltilmiş Asal Araştırma tarafından. üç bin kişiyle bir anket yapılıyor. Ankette yüzde yirmi beş nokta sekiz Mansur Yavaş cevabı çıkıyor. yüzde on bir virgül beş Kemal Kılıçdaroğlu cevabı çıkıyor. yüzde dokuz virgül dört Ekrem İmamoğlu, yüzde yedi virgül iki de Meral Akşener çıkmış. Diğer isimlere de bakarsanız hepsi zaten yüzde birin altında. Selahattin Demirtaş'a da yüzde beş virgül beş çıkmış. Bu tabloya baktığınız zaman, birçok ankete baktığınız zaman seçmenin büyük bir bölümünün Mansur Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasını istediğini görüyorsunuz. Fikrim yok, cevap yok diyenlerin sayısı ise yüzde otuz altı nokta yedi. Kalkıp siz şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nu, Abdullah Gül'ü, ne bileyim başka bir ismi Cumhurbaşkanlığına aday gösterirseniz, orada fikrim yok, cevap yok diyenlerin sayısı yüzde otuz altı nokta yedi ya, onun bir anda yüzde elliyi geçmesini sağlarsınız. Seçimde ikinci tura kalır, sandığa da kimseyi götüremezsiniz. Çünkü muhalefet seçmenine kazanabileceğimiz umudunu yansıtacak bir adayla karşımıza çıkmazsanız, sandığa da ikinci turda çoğu kişi gitmez. A K P ve M H P kendi kitlesiyle bu seçimi kazanır. Muhalefet seçimi kazanmak istiyorsa kazanabileceği bir adayla bu yarışa girer. İşte anket ortada. Ama bakıyoruz ki muhalefetin kazanmak gibi bir derdi yok. Hatta kazanmaktan korkuyorlar. Özgür Özel diyor ki Halk T V'de, iktidarı kaybederse A K P diyor krizi kucağımıza atacak. Medya eliyle, yargı eliyle bizi diyor engelleyecek. Hatta bir dönem muhalefette kalmayı göze alarak seçime gidecekler diyor. Yani biz iktidar olursak ancak bu beceriksizliğimizle beş sene ancak iktidarda kalabiliriz diyor. Ya siz niye korkuyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? A K P işte çok güçlü medyası varmış, yargısı varmış. Bunlar sadece T R T ile Anadolu Ajansı'nı döndürebilirlermiş. E, A K P iktidara geldiğinde A K P'ye de engel çıkarıyorlardı. üç yüz altmış yedi krizini babam çıkartmadı ya, siz çıkarttınız meclise girmeyerek. Adamlar erken seçime giderek Cumhurbaşkanı'nı o şekilde seçtiler. E bugün Türkiye başkanlık sistemindeyse sizin yüzünüzden üç yüz altmış yedi krizini ülkeye yaşatmasaydınız bu adamlar başkanlık sistemine geçmenin planlarını yapmayacaktı. Şimdi de çıkmış diyorsunuz ki ya bunlar muhalefet olursa öyle sert muhalefet yaparlar ki işte biz şaşkına döneriz. Aç, açıkça bunu diyor. Far görmüş tavşana döneceğiz diyorsun. Üstü kapalı bir şekilde bunu söyleyemesen de. yirmi senedir siz muhalefet yapmayı beceremediyseniz demek ki A K P muhalefet olursa A K P'nin muhalefet yapacak olmasından korkuyorsunuz.
O yüzden diyorsunuz ki ama ne yapalım, biz seçimi kaybedecek bir adayla girelim de bir beş sene daha bunlar yönetsin. Hatta bunların içerisinde bazıları var, ne diyor biliyor musunuz? Ekonomiyi bu noktaya A K P getirdi, A K P düzeltsin. Şu an muhalefetin iktidar olmasındansa A K P'nin iktidar olması daha iyidir. Çünkü krizi muhalefetin üstüne atacaklar. Muhalefet günah keçisi olacak. Ellerindeki medya gücüyle, sendika gücüyle, yargı gücüyle muhalefeti işte yıpratacaklar diyor. İktidara gelirse bu muhalefet. Kafa, zihniyet, düşünce bu. Yanlışsa söylesinler, hayır yanlış desinler. Kendi içlerinde bu tarz düşünenler de var. Özgür Özel'in açıklamasından benim anladığım tek şey, A K P muhalefete gelirse A K P'nin muhalefetinden korkuyorlar. Korkmayacaksınız kardeşim. Başkanlık sisteminden de vazgeçmeyeceksiniz. En az üç sene o sistemde yöneteceksiniz. Eğer ki başkanlık sisteminden vazgeçerseniz ha işte o dediğiniz gerçekten olur. Şu an siz muhalefet olarak nasıl etkisiz elemansınız ya. A K P'de başkanlık sisteminde Mansur Yavaş Cumhurbaşkanı olursa işte öyle olur. Ama siz parlamenter sisteme geri dönerseniz, Kemal Kılıçdaroğlu'nu bile Cumhurbaşkanı seçseniz, bırak beş seneyi bir dönemi, iki sene sonra Türkiye erken seçime gider, A K P hiç olmadığı kadar güçlü bir şekilde gelir, küllerinden yeniden doğar, siz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak artık kapınıza kilit vurur, müze olarak yolunuza devam edersiniz. Türkiye'de bir muhalefet sorunu var diyenlere de kızıyorlar bazıları. Kızmayın kardeşim. Bunların kafası, zihniyeti bu. Bu ankette her şeyi gösteriyor. Hala bu ankete rağmen Meral Akşener de Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı adayı göstermezse o da Kemal Kılıçdaroğlu gibi kaybedenler listesine adını altın harflerle artık yazdırır.